Arkadaşlar ikinci videomuz buradan olacak. Çünkü bunun şeyi yok. Şimdi bunu Talha tutacak. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Şimdi şöyle hemen. Şuraya Landy yazacağız. Bence gereksiz Landy yazmak ama. Etkinleştir ne?
Açmaya başla.
Landy. Bir daha yapalım.
Tamam. Açmaya başla.
Başlıyorum. İlk savaş kutum. <gasps> Oha güzel.
Landy Poco. Dedim ben.
E bunda da yani çok bir şey yok da daha bitmedi tabii ki de. Buradan
Evet. Bir nitamızı alalım değil mi?
Nani. Ay Nani dedim lan buna, oha. Buna Nani diyen de ne bileyim yani. Nita Nita. Tamam, bu bir şey değildi. Şimdi sırada savaş kutusu. Bir, iki, hiçbir şey çıkmadı. Colt. Bu. Tamam. Ne kullanayım?
Git şeyle yakından daha iyi.
Shelly. Bull. Yani bir Poco çıkardık. Kendi telefonuma da hiçbir şey çıkartamadığım için üzgünüm. Ee, Landy yazmayı unuttum. Eğer Landy yazsaydım çıkar mıydı bilmiyorum. Bence çıkmazdı ama neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.